Merhaba değerli dostlarım. Bugün sizlerle 11 Ocak Salı BİM kataloğundaki Performans markalı ince öğütülmüş yulaf ezmesini tadımlıyor olacağım. İki çeşit üretiliyor. Hibiskus, badem ve yaban mersini ve kurkumin elma tarçın şeklinde. Ben hibiskuslu olanı tercih ettim. 350 gramlık ambalajda 12.90 fiyatı var. Hibiskuslu olanın içinde elma tozu, file badem, yaban mersini var hibiskus dışında. Fiyatı 12.90 olduğunu söylemiştim. 350 gram olduğunu söylemiştim. Görüntüsü çok güzel görünüyor. Sizlerle hemen vakit kaybetmeden tadım testine geç. Hazırlama önerisi olarak arka kısmında bol veya direkt sütle hazırlanacak şekilde tavsiyeler verilmiş. Besin öğeleri de bu şekilde. Yani kokusu umduğum kadar güzel değildi. Gerçekten böyle diyet ürünü olduğunu buram buram belli eden bir kokusu vardı. Hiç iştah açıcı bir kokusu yok. Aynı şekilde şu an görüntüsü fena değil. Kıvamı bu şekilde. Tadım testine geçiyorum. Arkadaşlar tadı gerçekten kötü, gerçekten lezzetli değil. Sadece diyet için katlanılabilir ama onun haricinde sakın paranızı vermeyin. Paranıza yazık etmiş olursunuz. Bu ürün sınıfı geçemedi.